Yap. Şurayı yapalım. Şu, şurayı yapalım önce. Hadi üç, dört. Bir güzel. Önce şurayı yap. üç, dört. Bak. Önce bu. Bu. Yap. Ona da bas. Şuna da bas. Hadi. Bak. Evet. Bu birinci yer. Bir. Bu birinci yer. Şimdi şunu yapalım. Fa'dan fa. Bir daha üç, dört. Evet. Oraya gitme bak. Şurası bak. Bunu yap yeter. Hadi üç. Hayır. Bir daha. Tika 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 ta. Tika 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 ta. <laughs> Evet hadi. Sağ bak. Bak sağ bak. Hemen. Hemen hemen alıyorsun. Evet. Şimdi burayı al. Bu. Elime bak. Bak. Akorlar şu değil mi bak? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şunu yap bana. Hadi emin değilsin. Şimdi burada ne var? Şu var. Bir daha. Bir daha. Daha emin ol. Evet. Sonra re. Yani evet, işte bu bitti. Şimdi demek ki ardına arda ekleyerek. Önce bu. Yap. Daha güzel yap. Hadi güzel. Sonra bu. Şu. Evet. Hadi. Tika tika tika. Evet. Üçüncüsü de bu. Miden al, miden al, miden al. Şimdi şunu yapalım mı? Tika tika tika. Hadi üç, dört. Bir daha üç, dört. O biraz gecikecek zaten allargando diye azıcık. Biz bunu böyle yapalım. Evet. Hemen hızlı yapmaya çalışalım. Şöyle yapalım mı? Bak.
Hadi. <laughs> Evet. Üç, dört, rap. Hop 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 pam. Evet. Sonra sağ eline emin ol bak bak. Akorlara bak, bunlar bak. Evet, bunlardan emin olacaksın. Evet, hop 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 pam.